Bugün sizinle birlikte Brawl Stars ama bütün karakterleri 500 kupa yapıyorum serisine devam ediyoruz. En son biz Brock'ta kalmıştık ama Griff'te birazcık kupa kasmıştım. Rekortmen Griff kostümünü açtım diye. Arkadaşlar çok iyi bir kostüm bu ya. Nasıl Süper Ender destansı değil bilmiyorum ama çok güzel bir kostüm arkadaşlar. Brock hemen Griff'ten sonra geliyor. O yüzden şimdilik Griff'i kasacağım. Zaten birkaç maça Griff rahat 500 olur. O yüzden hemen şimdi çok uzatmadan maça başlayalım. Ama Griff'ten sonra Bro kasacağım. Yine böyle farklı bir karakteri kasmak falan yok. Ya Brock 2 bölümdür bekliyor 500 olmayı. Yani çok güzel kostüm ya. Artık kim yaptıysa Allah razı olsun yani. İşte işini yap oğlum. Sen benim çalışanımsın lan. <laughs> Ultisini atacaktı sözde Edgar Main. Lan internet gidiyor. Öf, internet gelince videoyu açacağım arkadaşlar. İnternet çok fena sıkıntılı. Ben basamıyorum. Heh. 2 saniye. Arkadaşlar videoyu kapattığım gibi internet geri geldi. Bırak. En azından ilk maçı kazandık. Hayır kanka. Video çekiyorum. Hatta rahatsız etmeyi alayım ben. Aha. Dur arkadaşlar. İlkokul arkadaşım vardı. Ne zamandır onunla şey yapamıyordum. Şimdi arkadaşımı takım kurmak isteyeceğim. Bir saniye.
Şimdi bakalım. Hadi bakalım. <coughs> Maça giriyoruz Eyüp'le. Dün oynamaya döndük <coughs> Eyüp'le birlikte. Bayağı özlemişim ya kankamı. Kankacığım benim. Ne zamandır oynamıyorum. Bir saniye sesi kısayım. Siz duymuyorsunuz ama bana çok yüksek ses geliyor. Oğlum ya internet çok donuyor. Tam birazcık skill işi var da bende. Çünkü yani yüksek kupalı olmayan hiçbir karakterimle oynayamıyorum. Uf, son anda. Ben hallederim. Lan. Piggy Bank Boom. Çok güzel bir kostüm. Bir de kaset atıyor ya. Oyun oynarken kullandığı kaset. O çok iyi olmuş işte. Neyse ki pas atmışım, yoksa gol atamayacaktım. Ya ve benim mallığımın suçu olacaktı. Ya oğlum ultimi niye attın? Dur. Durun bir. Ben bunu karakter önereceğim. Savaşçı öner. <laughs> Git. Evet, tamam. İkisi de olur. Arkadaşlar bu seride 30.000 kupaya geldiğimi de göstereceğim. Yani çünkü sizinle birlikte bu seriyi çekerken 30.000 kupaya gelmiş olacağız. <laughs> Tamamdır. Çabuk öl. Ay. Lan dokunmatik sürekli sıkıntı çıkarttı. Hadi patla. Yes. Çok işe yarıyor şu aksesuar.
Of. Broken Brawler GIF. GIF ne? <laughs> Ay! Nicholas Jackson gibi davrandım. Hayır. 2, 1. Doğduk. <laughs> Atabileceğini sanıp rahatladı. O sırada yaşanan şey. Of. Oğlum bu ne, duvarla öpüşüyor bildiğin şu Mortis'e. Oh. Bu biraz sert olmadı mı dostum? Halledersin. Evet, aferin. Çok iyi. Lan. Ama ben attı sanıyorum. Son dokunuş. Baba dur, baba dur, baba dur. Hadi bakalım. İyi gidiyoruz. Ne çıktı? Oğlum bu ne ya? Şu gülme emotlarından da bıktım. Ya şimdi de kızgın emot geldi. Tamamdır. Hadi bakalım. Şimdi 500'e kasmaya devam. Bu maçtan sonra videoyu durduracağım. Hayır. Af, yaptığım şeye bak. Uf. Ama yine döndürdük bir şekilde. Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. As. Orayı kıramadım. Uf. Aldım. Uf. Yine aldım. Bu kadar kolay kurtuluş yok. <laughs> Yanlış aksesuar dostum. Oo hayır. O yaşanan şeye bak. O nasıl bir poz? Aha, attık ama yine. Ama hadi. Heh.
Güzel. Son 1-2 maç kaldı arkadaşlar. Aha, önce şu krediyi, yok yok yok, krediyi almayacağım. O ligi açacağım. Tamam arkadaşlar, şimdi ben durdurayım. Arkadaşımla kasayım 500'ü Griff'i. Sonra açacağım videoyu. Arkadaşlar son maçı da kazandık Eyüp sayesinde. Ve artık Griff de 500. Şimdi 2 saniye, internetim çok kötüydü de. Yok. Şimdi 2 saniye arkadaşlar. Arkadaşlar yanlışlıkla bir maça daha girdim. <laughs> Bu maç bitince Brawl seçeceğim ve videoyu açacağım. Tamamdır arkadaşlar. Geri döndüm. Şimdi Brawl seçtim. Çevrim dışı. Biraz bir bekleyeyim. Biliyorum videoyu çok durduruyorum ama sürekli bir şeyler oluyor. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi arkadaşım online olmadı, o yüzden ben de takımdan çıktım. <laughs> Eğimim mükemmel ya. Köfte! Acaba bağırmam gerekli miydi? Lan! Öf. Bu randomlarla ve şeyle, internetle biraz zor olacak. Çok zor olacak. Arkadaşlar modu hesaplaşmaya almam gerekti çünkü randomlarla <laughs> 2'ye 2 savaş topu olmuyor hiç. O yüzden şimdi hesaplaşma oynuyorum. Birazcık da çekeyim yani. En az 15-20 dakika olması gerekiyor videonun.
Ha, bu arada arkadaşlar Mia diye yeni bir kedi geldi bizim eve. Görebileceğiniz en tatlı kedi yüzüne sahip. Oğlum. Oha. <laughs> 12 dakika olmuş. 13 olacak. Anlaşıldı. Hesaplaşma da olmayacak. Şimdi knockout. Ve maalesef bu haritada oynamak zorunda. Maalesef. Hadi bakalım. Lan. Of. Ya oğlum nasıl değmedi? Öldü. Öldü. Yok ölmedi. Öldü. Tamam. Kankalarım <laughs> beni taşıdığı sürece, yani takım arkadaşlarım, herhangi bir sıkıntım yok. Ben hayır. Oğlum bir kill bile alamadım. Ve yüksek ihtimalle maçı kazanacağız. Tabii ölmesi, evet öyle. Evet. 0 kill'le maçı kazanacağım sanıyordum ama. Aslında yine 0 kill'le kazanabilirim. Oh fuck. Ne yapacağım ben? İnternet git. Of yeter. Yeter. Şu Brock. Niye hep kötü haritalar sana gelmek istiyor? Brock 3 bölüm bekleyecek <laughs> arkadaşlar. 4. bölümde yapacağım. Tabi uygun bir harita gelirse yine. Bu sefer Surge yapacağız. Ama tabii ki de bu değil. Şunu da. Tek hesaplaşma. Bakalım. 5 dakika. 5 dakika daha çekeceğim ya. Ortalama bir 20 dakika falan olacak genelde videolar. İlk videoda çok uzun yapmışım yanlışlıkla. Hadi bakalım. Bam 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 bam.
Of, çok yavaş. Oğlum ya, Surge'ün hızına bakayım bir. Bak. Surge'ün hızına bak. Aa, yavaşmış. Ama çok yavaş oğlum ya. 8 bit daha hızlı gider. Hazır 8 bit demişken ben bir de antivirüs 8 biti de aldım. Normalde karanlık Lord Spike alacaktım ama yok, gelmiyor pizza. Pizza dükkanına gelmiyor. Ben de gittim. Antivirüs 8 bit aldım. Ya virüs Charlie'den daha iyi. Bence. Abart. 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 Ben bir kupa kasıp geleyim. Arkadaşlar son maç. Bu maç bir bitsin. Yani inşallah ikinci veya birinci olurum. İkinci olmam yeterli. Hatta üçüncü olmam da yeterli. Çünkü kazanma serisinden 5 kupa geliyor. Öyle. Şey olacak. <clears throat> Surge'de 500 yapmış olacağız. Sadece 8 kupa gerekiyor. Aa! Oh, fuck you. Bekleyin. Alt tarafı bir kupam gitmiş. Birinci olmam yeterli olacaktır. Hadi bakalım. Atıcı olduğunu unutmuşum Juju'nun. Biraz sessiz kaldım. Odaklandım da. Son maç sessiz kalacağım bundan sonra. Öyle odaklandığımda, konuşmadığımda çok iyi oynuyorum.
Yuh. Çok abart. Bu cidden son maç. Birbirine saçma konularda tartışıyorlar yine evdeki. Hadi bak. Rusya'da izleyenler üzgünüm veya Belarus'tan izleyenler. Yani izlemezler de. Hep Türkiye izler. Onlar ikinci videoyu izleyemiyor. Çünkü orada Daft Punk diye bir müzik var. <clears throat> Ve o müzik telifliymiş. Ben de güzel o 7 dakikalık müzik 3 tane 2-3 tane koysam yeter diye seviniyordum. Ama ya oğlum yeter artık ki işte ama telifliymiş. Allah aşkına lütfen bir tane ulti. Hızlı olmak istiyorum artık. Birazcık hızlanayım. Hızlanayım Allah aşkına ya. Tamam, bu kadar agresif olmam. <laughs> Agresif ol eşittir sonun gelsin. Yani tabii Edgar olmadı sürece. Tamam, 500 kupa oldu. Videoda tam 20 dakika oldu. Tamamdır artık. O 63 kupa. Görüşürüz dostlar. Dikkat edin, bir yere toslamayın ha. Ve yine bitiş twerk.